B R C, memleket meselesini sunar.
Otomobilimizi kullanmak her gün bize sıradan bir işmiş gibi gelebilir. Fakat trafiğe çıkmak çok ciddi bir iştir.
Merhaba.
Aa, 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 sen ha?
Siz ne kadar dikkatli olursanız olun bir kazayla karşılaşabilirsiniz. Bu işin şakası yok. Arabaya binildiği an emniyet kemeri takılmalı.
Ümit yalvarırım sus!
Neden? Utandın mı? Utanmasını bilir misin sen?
Yalvarırım sus! Hayır!
Ya Ümit, çok kırdın kızı be oğlum be. Çok fazla yüklendin ya. Git bak şunu hadi. İnşallah arabanın anahtarını almamıştır. Bu kafayla giderse muhakkak bir kaza yapabilir.
Bahar! Bahar! Bahar!
Ah be Ümit be! Ben sana demedim mi bu kadar kıza yüklenme diye ya? Bak gördün mü? Ah be Banucuğum be! Az önce demedim mi sana ben de, uyarmadım mı yani? Şu emniyet kemeri konusunda ya. Bak şu haline. Allah'tan bu bir film. İnsan gerçek hayatta böyle bir şeyle karşılaştığı zaman insan sevdiğini, sevdiği insan ise hayatını kaybeder. Unutmayın, trafik kurallarına uymak bir memleket meselesidir.